Şimdi bakın çocuklar. Soruda diyor ki Veysel yirmi dört virgül beş T L borcunu beş günde eşit olarak ödeyecektir. Buna göre Veysel günde kaç T L öder? Şimdi burada mantık şu. beş güne eşit olarak paylaştırdığı için yirmi dört virgül beşi mantıken beşe böleceğiz. Çünkü beş günde eşit olarak ödeyecekmiş. Şimdi yirmi dört virgül beş hani ne demiştim ben size? Virgüllü işlem yapmayın. Virgüllü işlem yapmayın dediğim için ne yapıyoruz? Virgülden kurtarıyoruz. onla genişleter, genişletirsem yirmi dört virgül beşi iki yüz kırk beş yapar. Çünkü bir tane virgül sağa kaydırdığım için. Ne yapacağım? beşi de on, beşi de bir tane virgül, yani yirmi dört virgül beşi bir virgülden kurtardık ya, bir basamak sağa kaydırdığım için beşi de bir basamak sağa kaydıracağım ama bakıyorum basamak yok. O zaman ne yapacaktım? Gizli bir sıfır atacaktım. Yani iki yüz kırk beşi aslında elliye bölüyormuş gibi oldu soru. Normal doğal sayı oldu artık, işimiz kolay. iki yüz kırk beşin içinde elli dört kere var. dört kere elli iki yüz. iki yüz kırk beşten iki yüz çıkarttım. kırk beş kaldı. kırk beşin içinde elli olmadığı için ne yapıyorum? Yanına bir gizli sıfır atıyorum. Ve bunun karşılığında da bakın buraya bir virgül atıyorum. Bunu unutmuyoruz hiçbir zaman. ellinin, dört yüz ellinin içinde elli dokuz kere var. dokuz kere elli dört yüz elli çıkarttım. sıfır sıfır. Yani dört virgül dokuz T L'ymiş günde ödediği miktar. Çocuklar soruda hemen ben de anlatayım. Şimdi çarpımları yedi virgül iki olan iki sayıdan biri sıfır virgül sıfır dokuz olduğuna göre diğer sayı kaçtır? Şimdi iki sayının çarpımını biliyoruz. Yani çarpanlardan birini de biliyoruz, diğerini bilmiyoruz. Ne yapacağız? Ters işlem. Hani şöyle düşünün. Mesela çarpımları yirmi olan iki sayıdan biri beş olsun. Şimdi diğerini bulmak için ne yapacağız? beşte neyi çarparsak yirmi olur diye soracağız. yirmiyi beşe böleceğiz ters işlemden. Yani dört olacak gibi. Bu da aynı mantık. yedi virgül ikiyi sıfır virgül sıfır dokuza böleceğiz. Şimdi yedi virgül iki ile sıfır virgül sıfır dokuza bakıyorum. Birinde virgülden sonra bir basamak var. Birinde iki basamak var. Hangisinin daha çok ihtiyacı var? İki basamağın. Yani iki basamağın dediği olacak. Yani iki basamak sağa kaydıracağım. İki basamak sağa kaydırmanın diğer adı da aslında yüzde genişletmek demek. Yani onu da unutmayın. İki basamak sağa kaydırdım, sıfır virgül sıfır dokuzu ne oldu? sıfır sıfır dokuz oldu. Yani dokuz. yedi virgül iki ile iki basamak kaydıracağım. Bir basamak kaydırdım. yetmiş iki oldu. Bir basamak kaydıracağım. Basamak yok, ne yapacağım? Bir gizli sıfır ekleyeceğim. yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmiyi dokuza bölmekten bildiğimiz bölme işlemine döndü soru bir yanda. yetmiş ikinin içinde dokuz, sekiz kere var. sekiz kere dokuz, yetmiş iki. Çıkardım. sıfır, sıfır, sıfır aşağı indirdim. sıfır içinde dokuz olmadığı için buraya bir sıfır atmayı unutmadım. Yani diğer sayımız seksenmiş.
Şimdi çocuklar, düzinesi on dört virgül dört T L olan kalemlerin üç tanesi kaç T L'dir? Şimdi mantık şu. Normalde on dört virgül dördü on ikiye böleceğiz. Niye? Çünkü düzinesi diyor bakın. Yani bir düzine kaç tane kalem demek? on iki tane kalem demek. O yüzden önce bir tane kalem ne kadarmış bulmak için on dört virgül dördü on ikiye ben böleceğim. on dört virgül dördü on ikiye bölmek demek, genişlettiğimiz zaman, genişlettiğimiz zaman bir virgül sağa kaydırıyorum. yüz kırk dört, e, on ikiyi de bir virgül sağa kaydırmak demek aslında bir tane sıfır atmak demek. Yani yüz yirmi. yüz kırk dördü yüz yirmiye bölüyorum. yüz kırk dördü yüz yirmiye bölersem, yüz kırk dördü yüz yirmiye bölersem, e, bakın sağ tarafta yaptık. İçinde bir kere var. Bir kere yüz yirmi, yüz yirmi çıkarttım. yirmi dört kaldı. yirmi dördün içinde yüz yirmi olmadığı için bir tane sıfır attım yanına. Gizli bir sıfır. iki yüz kırkı yüz yirmiye bölüyorum. Tabii bir tane gizli sıfır attığım için buradaki virgülü unutmuyorum. iki yüz kırkı yüz yirmiye böldüğüm zaman iki kere var. iki kere yüz yirmi, iki yüz kırk bitti. Bu bir virgül iki bir tanenin fiyatı. Bir kalemin fiyatı. üç tane kalemi sorduğu için de bir virgül iki ile üçü çarpıyorum ve cevap üç virgül altı çıkıyor. Bakın normal virgül yokmuş gibi çarptım, sonra virgülü koydum. Burada yani mantık ne oldu? Hem bölme hem de çarpma işlemi oldu soruda. Bunlara dikkat edelim. Niye böldük? Çünkü on iki tanesini, yani düzinesinin fiyatını vermiş. Biz ee, bir tanesinin fiyatını bulduk. O yüzden böldük. Niye çarptık? üç tanesinin fiyatını sorduğu için üç ile çarptık. Şimdi çocuklar diyor ki yüz on metre kumaşı olan terzi bir takım elbise iki virgül iki metre kumaştan dikmektedir. Buna göre bütün kumaşı kullanan terzi kaç tane takım elbise dikmiş olur diyor. Şimdi yüz on metre kumaş e, elinde var. iki virgül iki metre kumaş gerekiyor bir takım elbise için sadece. E, kaç tane kumaşa yeter diyor aslında yani. Pardon, kaç tane takım elbise yeter sorusu bu aslında. Yani yüz onu iki virgül ikiye böleceğiz. İçinde kaç tane olduğunu bulmak için düz mantık. Şimdi yüz on iki virgül ikiye bölünmez. Daha doğrusu bölünmez derken virgüllü olduğu için hani sağlıklı bölemeyiz. O yüzden ne yapacağız? Virgül olan varsa virgülden kurtaracağız. Virgül olan var. iki virgül ikinin sonunda bakın bir tane virgül var. O bir tane virgülü kurtarmak için virgülü sağa kaydırıyorum. yirmi iki oluyor. yüz ona da tabii ki aynı işlemi yapmam lazım. yüz ona da aynı işlemi yaparsam ne olur? bin yüz olur. bin yüzü yirmi ikiye bölersem aynı şey. Yani yüz onu iki virgül ikiye bölmekle aynı şey. Ne? İşlem kolaylığı. bin yüzü yirmi ikiye bölüyorum. bin yüzün içinde, yüz onun içinde arıyorum önce tabii ki. Çünkü üç basamak. Yani Ee, on birin içinde olmadığı için yüz ona bakıyorum. yüz onun içinde yirmi iki beş kere var. beş kere yirmi iki yüz on. yüz ondan yüz on çıkarttım sıfır. E, yukarıdaki sıfır otomatikman aşağı iniyor. sıfırın içinde yirmi iki olmadığı için yani oraya sıfır yazıyorum. Bitiyor soru. Hani bazı arkadaş, e, bazı çocuklar şöyle sorular soruyor. Hani çocuklar hani böyle şöyle diyeyim ben size. Hani bu tarz sorularda hani beşin yanına virgül atma falan o öyle kafanız karışmasın. Hani o, o, o şöyle. Hani e, nasıl desem mesela size e, ya mesela şöyle bir şey olur. Yani şöyle olur mesela. <clears throat> Mesela böyle bir şey oldu diyelim. Aşağı indirdiniz. Şimdi şunu çıkarttık, sıfır kaldı. Şimdi içinde yok ya mesela dördün içinde yirmi üç yok. Değil mi? Buraya sıfır attınız yine. Ama bakın daha bitmedi soru. Ben ne demiştim? Kalan sıfır sıfır olana kadar bitmez soru. Bakın burada kalan sıfır sıfır oldu ya, buraya sıfır attınız. Bak soru biter artık. Ama burada daha bitmedi ya. Ne yapıyoruz? Gizli bir sıfır atıp, bakın gizli bir sıfır ama. Gizli bir sıfır atıp buraya virgül atıyoruz. Bakın burada gizli bir sıfır ortada daha yok. Ve atmaya gerek de yok zaten. Yani kafanız karışıyor yani. Hani mesela bir kere var, bir kere girmiş. Hani uzat devam edecek neyse. Hani onda uyarısını yapayım. Yani kalan sıfır sıfır olduğu zaman uzatmaya gerek yok. Ha biz kalan hala sıfır sıfır olmadıysa uzatıyoruz. Gizli bir sıfır atıp hani kalanı sıfır yapana kadar. Ha baktık olmadı iki üç basamak. Zorlamanın anlamı yok. Bırakırız orada. Yani ikisi aynı şey değil. Onu da hatırlatmak istedim. Diyor ki yanda alanı ve uzun kenarın uzunluğu verilen dikdörtgensel bölgenin kısa kenarı kaç santimdir? Dikdörtgensel bölgenin alanı nasıl bulunur? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani dört virgül beş ile uzun kenarın çarpımı, yani şöyle bir şey yapsam, dört virgül beş ile uzun kenarın çarpımı beş virgül dört olmalı. Bu sorunun cevabını arıyorum. dört virgül beş ile neyi çarparsam beş virgül dört olur. Ne yapacağım? Ters işlem. beş virgül dördü dört virgül beşe böleceğim. Şimdi ne demiştik? Virgüllerden kurtuluyoruz. Bir basamak sağa kaydırmam gerekiyor. Kaydırdım elli dört. Kaydırdım kırk beş. elli dördü kırk beşe böldüğüm zaman çocuklar, elli dördü kırk beşe böldüğüm zaman içinde bir kere var. bir kere kırk beş, kırk beş. elli dörtten kırk beş çıkarttım. Kaldı dokuz. dokuzun içinde kırk beş olmadığı için bir tane sıfır yanına aldım. doksan, bir tane sıfır yanına aldım. Yanına aldığım için de buraya bir tane virgül attım. doksan içinde kırk beş iki kere var. iki kere kırk beş doksan ve sorun bitti bakın. Çünkü kalan sıfır olduğu için soru bitti. Demek ki kısa kenarımın uzunluğu bir virgül iki santimmiş.
Şimdi bu soruda diyor ki iki buçuk kilogramı altı virgül yirmi beş T L olan limondan dört kilogram alan bir kişi kaç T L öder diyor. Şimdi burada mantığımız şu. altı virgül yirmi beş iki buçuğa böleceğiz. Niye? Çünkü iki buçuk kilogram o kadar ediyormuş yani. Bir, bir kilosu ne kadar ediyor onu bulmak için altı virgül yirmi beşe iki virgül beşe böleceğiz. E tabi bunu da e, yapmak için iki basamak kaydıracağız. E, yani yüzde genişleteceğiz. İkisinde de çünkü iki virgülden sonra bakın bunda iki tane basamak var. E, hatta şunu şöyle gösterecek olursak çocuklar. Şimdi bunu e, virgülden sonra iki basamak var. Bunda bir basamak var. Bunu iki basamak genişlettiğimiz zaman altı yüz yirmi beş olur. Bunu nasıl iki basamak genişletiyorsak bunu da iki basamak genişleteceğiz. Bir genişlettim yirmi beş, bir tane daha genişlettim. Virgül olmadığı için sıfır atıyorum gizli. iki yüz elli. altı yüz yirmi beş iki yüz elliye böldüm. Gerekli işlemleri yaptığımdan, yaptıktan sonra çocuklar çok uzatmıyorum. iki buçuk buluyorum. iki virgül beş buluyorum. Bu bir kilogramı. Bu bir kilogramı. Şimdi e, dört kilo alıyor o zaman biz ondan. iki virgül beş ile dördü çarpacağız. Böyle ikili işlemli problemler hem daha konuyu anlamak için daha iyi oluyor. E, bunu da aklınızda bulundurun. Yani nerede bu tarz örnekler varsa onları çözmeye çalışın. Daha çok konu kafanıza oturur. Ee, bir kilogram bulduktan sonra dediğim gibi iki virgül beş ile dört ile çarpıyorum. on virgül sıfır yani kısacası on T L olmuş oluyor. Bu sorunun da cevabı on oldu.